Çocuklar, çocuklar ne yapıyorsunuz?
Efendim anne.
Ne oldunuz siz böyle?
Örümcek adam ısırdı evimde. Beni de baykuş kız ısırdı.
Eymen örümcek adam, sen baykuş kızsın yani.
Uçmadan duramıyorum.
Ama bir şey diyorum. Bir şey diyorum. Siz süper kahraman oldunuz ya şimdi. O zaman bana yardımcı olabilirsiniz.
Ne?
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 Parkur yaparak.
Hemen söylüyorum. Bu yerde dağınık olan oyuncakları toplayabilirsiniz mesela.
Süremiz var mı?
Hatta süreniz 100'e kadar saymam olsun mesela.
Bak.
100'e kadar sayayım. Olur mu? Nasıl bir şey biliyor musunuz? Ben zaten önceden size parkurunuzu hazırladım şöyle. Bunların üstünden böyle gideceksiniz.
Şöyle.
Şöyle kaymış bu. Yere basmadan bunlara basacaksınız. Bu sepetlerin içine o legoları, bu kovaların içine o legoları toplayacaksınız, tamam mı?
Anne böyle bir göstereyim bak.
Göster bakayım bir.
Böyle mi?
Evet, oradan Lego alacaksın eline. En fazla 3 tane al, en fazla 3 tane alabiliyorsun, tamam mı?
Alıp sonra.
Evet. <laughs> Bir yere basmayacaksın. İçini açacaksın. Sonra geri geleceksin, tamam mı?
Tamam.
Nereden başlıyoruz? Önce kovaların yanına geçin. Kovaların çabuk. Eymen, Eymen. Eymen koş ablanın yanına gel.
Turuncu olan benim.
Gel, ablan seni bekliyor. Koş yavaş, yavaş.
Pembe olan benim.
Yavaş. Çok acele yapmayın ama, tamam mı? Bakın düşersiniz.
Tamam.
Evet, geç ablanın yanına. Bekle. Bekle. Eymen, sana da söyleyeyim mi?
Söyle.
İçerideki legoları bunların içine atacaksın, tamam mı?
Tamam.
Bunların üzerine basarak. Başlatacağım, bekleyin. Geri gideyim. Geri gidin, bekleyin, tamam mı?
100'e kadar saymaya başla.
Başlattım. 1, 2, 3. Hadi Eymen, hadi. Hadi koş. Eymen koşsana, Eylül gidiyor. Hadi Eymen. Eymen zaten hiç yerlere basarak gidiyor. <laughs> Evet, oradan Lego al. Koş koş koş. Koş örümcek adam, Lego al eline. Al çabuk çabuk çabuk.
Anne.
Çabuk al çabuk, bak Eylül gitti bile, çoktan koydu. Hadi Eymen. Hadi Eylül. Hadi bakalım. Eymen al da gelsene. Al gel, kovaya koy, koş. Eymen getir onları hadi oğlum.
Ben parkuru daha çok geliştirdim.
Eymen şu an bir akıllılık yapıyor. Hadi sen devam et bakayım. Birazdan söyleyeceğim onu. Hadi devam et.
Ne yapıyor?
Sen devam et. Görürsün birazdan. Hadi.
Oynuyor.
Hadi bakayım. Ben 100'e kadar saymıyorum. Sepetini en çok dolduran olsun, tamam mı? Hadi bakalım. Hadi. Hadi, ne yapıyorsunuz? Siz bir kurnazlık peşindesiniz.
3 tane aldım.
<laughs> 3 tane mi, emin misin? Ama ne, hiç parkura dikkat etmeden gidiyorsun sanki Eylül.
Hiç parkura dikkat etmeden gidip geliyorsun. Evet, Eymen ne yapmış? Oğlum sen de gitsene, kovaya getir. Al onları. Koş kovana getir.
Gidelim.
Hadi.
Anne.
Neyse Eylül'e bakalım şöyle bir. Eylül. <laughs>
Ben buraya uçarak geçerim anne yastıklardan.
Düştü mü? Tamam, sarıl onlara, sarıl, al eline. Al sarıl, koş getir. Koş, kalsın onlar. Hadi oğlum.
Anne.
Hadi yaparsın, yardım edemeyeceğim maalesef. Heh, getir. Bunların üstünden git. Sen de Eylül.
Bıktım. Alayım.
Hadi Eymen.
Ya gel.
Hadi.
Birbirimize yardım edeceğiz.
Hadi bakalım. Hadi.
Birbirimize yardım mı edeceğiz?
Yok hayır. Herkes kendi şeyine. Kovasına. Bakalım Eymen kendi <laughs> kovasına atacak mı tabii. Hadi at Eymen. Aferin. Hadi gel Eymen. At onları gel.
Alayım ben sana.
Koş koş koş. Hadi birlikte yan yana gelin. Eylül gel.
Bir.
Oh. Eymen şimdi anladı oyunu. <laughs> Ah, tamam. Tamam aferin. Hadi çok az kaldı.
Ben buraya uçarak geçeceğim.
Hadi bakayım.
1, 2, 3.
Allah yavaş. Hadi.
1, 2,
Eymen al eline oğlum. Sarıl legolara, al kucağına git. Al.
Buraya.
Evet evet evet. Evet hadi. Hadi bakalım kimin legosu daha fazla. Hadi Eymen. Bak Eylül gidiyor. Basma. <laughs> Tamam. Tamam ben düzeltirim hadi. Devam. Hadi getir onu, al da getir Eymen. Eymen daha orada dizmeye çalışıyor. Bakayım kimin legosu daha fazla. Oo, hadi bakalım. Hadi Eylül Hanım. Hadi bakalım. <laughs> Yavaş.
Yerde lav mı var? Bunları.
<laughs> Aynen. Hadi getir çabuk, dikkatli. Eymen'e çarpma, tamam mı? Hadi Eymen, sıranızı bekliyor. Hadi getir. Çabuk. Eylül sen de gidebilirsin oradan, yanından. Yere basma, onlara bas. Yere bas, bunlara bas.
Bu.
Evet. Evet, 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 evet. At içine at. Koş, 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 koş. <laughs> Koş, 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 koş. Bakalım Eylül ne yapmış? Bakalım Eylül ne yapmış? Hadi hadi, çok az kalmış, çok az. Bakalım kim kazanacak?
Ben kazanacağım.
Bilemiyorum artık. Eymen de sanki ilk başta bir yavaştı ama. Hadi çabuk. Çabuk. Eymen çabuk. Sen de çabuk Eymen. Eylül gidiyor.
Eylül gidiyor çabuk. Evet oralardan parkurdan tabii.
Anne ben şunu
Hadi Eymen.
Ya.
Hadi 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 yavaş. Yavaş birbirinize çarpmayın. Eymen hep basa basa gittin Eymen. Neyse. Bakayım bakayım bakayım.
Hadi.
Oo bitti. Aferin size.
Biraz.
Çak bakayım.
Biraz.
Çak bakayım.
Bir daha. Bir daha. Bir daha.
Bir daha mı? Bir daha.
Evet. Evet.
Çak bakayım. Önce bir çak gel. Gel. Eymen gel, çakmaya gelmiştin galiba. Ay. Hadi onları içeri getirin bakayım.
Hadi bir daha.
<coughs> Hadi bakayım. Hadi bakalım. Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Şimdi tekrar tamam mı? <coughs> İlk önce Eymen anlayamamıştı. Şimdi anladı gibi. O yüzden tekrar bir kere daha yapalım.
Ama ilk önce parkuru düzelttim.
Tamam. Al şimdi kovanımızı yerine getiriyoruz.
Arkadaşlar
Getiriyoruz. Ben de şöyle bozulan parkurlarımızı düzeltmeye çalışıyorum.
ben düzelttim.
Aa, tamam. Şimdi başlatıyorum. Hazır mısınız?
Hadi yes.
1, 2, 3.
2.
Bu sefer 100'e kadar sayacağım. Ama yavaş. Birlikte gelin tamam mı? Kardeşin yavaş çünkü. Diyecektim. <laughs> Uçtu. <laughs> Koş. Kardeşin yavaş dedim ama kardeşin gitti.
Allah.
Tamam de arada olur öyle. Arada olur öyle.
20 oldu mu?
1, 2, 3, 4, 5.
Ama 4 değildi.
Ben içimden sayıyorum şu an. Hadi bakalım hadi. Tamam yeter o kadar. Alın gidin.
Yok.
Hadi çabuk Eymen. Yavaş yavaş bak çarparsın bir yerlere Eylül. Hadi Eymen. Tamam oldu oldu hadi.
Ya.
Eylül gitti bile. Ablan gitti bile çabuk.
Ya.
Çabuk koydu bile. Aferin sana. Hı. Şimdi Eymen de geliyor. <laughs>
Ben dedim.
Hadi örümcek abi çok yavaşsın. Getir getir. Çabuk. Basma basma basma. Parkurun yarısını doğru geliyorsun. Yarısını atlayarak geliyorsun Eymen. Neyse bebek olduğun için. <laughs> Hadi. Hadi bakalım. Yavaş yavaş. Çok yavaş. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Bence Eymen bu oyunu bırakmayacak. Bitince tekrar oynamak isteyecek. <laughs>
Yani gidiyor bitince.
Evet. Eylül tekrar gidiyor. Eylül ikinci tura gidiyor. Evet. Evet Eylül.
Hilelik yapacağım artık.
Ne yapacaksın?
Hile yapacağım.
Hile mi? <gasps> Bence hile yapma. Zaten öndesin. Değil mi? Bence hile yapmana gerek yok. Öndesin. Hadi. Bence şu an geç kaldım bile yani. <laughs> O nasıl bir hile? Çekirge gibi zıpladın.
Çekirge.
Hadi bakalım. Haydi.
Ah ben bir de Eymen'e bakayım. Eymen çabuk oğlum. Hadi çabuk çabuk çabuk. Hadi oğlum gel. Tamam al onları öyle. Olmuş işte. Eymenciğim böyle yaparsan yarışı kazanamazsın.
Evet.
Hadi bebeğim.
Evet.
Tamam al onları. İkisini de al.
Evet.
Tamam.
Hile yapmaya hazır
Hile yapmaya hazır mısın? Nasıl yani? Göremiyorum. He, uça uça geliyorsun yani.
Uçarak gelebilirim.
<laughs> Nasıl olsa ben göremiyorum arkamı değil mi?
1, 2,
<laughs> Hadi olsun. Hop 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 hop. Oh.
Bu sefer ben kazandım.
Bak Eymen yine bir akıllılık yapıyor bak bak. Kim kazanacak?
Ben.
Kim kazanacak?
Ben.
Hadi bakalım göreceğiz. Çok az Lego kalmış. Hadi. Hadi Eymen düşürürsün bak onları getir hadi. Çok büyük yapma düşer.
Evet.
Hadi. Hadi koş. Tut onu koş. Hadi oğlum.
Eymen'e geçmem lazım. Az önce Eymen kazandı değil mi anne?
Allah. Gibi ikiniz de sanki eşit gibiydiniz. Sayamadım ama.
Yok, yok ben saymıştım şimdi.
Eymen üstünden gitmiyor bak düşürürüm diye <laughs> aşkım. Parkuru unuttu bile çocuk. Ah bir şey olmaz ablası. Hadi. Hadi.
Herkes kendine yardımcı olacak.
Hadi hadi. Evet herkes kendine, ben nasıl yardım edeyim? Bu sizin yarışınız.
Eymen'e.
Eymen fasulye işte yani. Bebek olduğu için onu görmezden geliyorum. Hadi Eymen. Ne oldu? Hah, bilmiyorum anlamadım. Geliyor şimdi Eylül. Bekle Eylül'e de bırak ama tamam mı? Bir iki tane.
Anneanne.
Onlar da Eylül'ün olsun.
Mama.
Tamam Eylül. Sen ne yaptın? Orada bir şey mi yaptın?
Ya.
Doğru söyle.
Ya Eymen.
Bir şey olmaz.
Üçüncü turda yapacağız.
Tamam bakayım ama şuraya doğru bir gideyim. Eymen hadi gel. Hadi son turun. Ablan 3 tur gitti geldi. Şimdi sen de yavaş. Yavaş. <laughs> Basma. Biraz. <laughs> Ne diyeceğimi bilemedim. Her yere basa basa gitti. Evet, evet.
Bir de.
Evet, bitti. Bakayım. Herkes kovasını alsın eline. Herkes Eylül gel. Eylül gel kovanı al bakayım. Bakalım şöyle bir bakacağım. Bekle geliyor bekle. Çabuk gel. Çabuk gel çabuk. Al kovanı bakayım. Bakayım. Oraya geç bakayım bir oraya geçin. Bakayım hanginizinki daha çok. Sanki ikinizinki de eşit gibi değil mi? Evet. Dur. İkinizinki de eşit gibi. Helal olsun. Ben ikinizi de kazandı olarak sayıyorum tamam mı?
Bir dakika ben size bir şey göstereyim.
Bekle yapma dur. <laughs> Tamam. Hadi ben videoyu bitiriyorum.
Hayır.
Siz oyununa tekrar tekrar devam edin, tamam mı? Çünkü bu oyun sabaha kadar gidecek gibi duruyor.
İki kere.
<laughs> Tamam hadi.
Üçüncü.
Arkadaşlar videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olun.
Kanalımıza abone olmayı, like atmayı, bu bir.
Unutmayın.